Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilgi felsefesinin devamı olan konu bilgi felsefesinin temel kavramları. 3 temel kavramımız var. Gerçeklik, doğruluk ve temellendirme. Şimdi ilk etapta gerçeklikle başlıyoruz. Gerçeklik nedir? Diğer adıyla realizm arkadaşlar. Neymiş? İnsan zihninden bağımsız var olan varlıklara ne diyeceğiz biz? Gerçeklik diyeceğiz. Nasıl örneklendirebiliriz? Şöyle. Benim zihnimden bağımsız şu anda sizler varlıklarınızı sürdürüyor musunuz? Evet, sürdürüyorsunuz. Bunlar sizin neyiniz olacak? Gerçekliğiniz olacak. Ya da şu anda güneş bizim zihnimizden bağımsız varlığını sürdürüyor mu? Sürdürüyor. Bu onun neyi olacak canlar? Gerçekliği olacak. Örnek olarak güneş, masa, ağaç. Yani zihnimden bağımsız var olan varlıklar ne olmuş olacak canlar? Gerçeklik olacak. Doğruluk nedir? Diğer adıyla hakikat, yargının özelliğidir. Şöyle bir örnek vereyim buna da. Güneş sıcaktır dedim. Güneşle ilgili ne yapmış oldum ben? Bir yargıda bulunmuş oldum. Masa karedir. Masa ile ilgili bir yargıda bulunmuş oldum. Yani ben güneş dersem gerçeklik olur. Güneş sıcaktır dersek ne olacak arkadaşlar? Doğruluk olacak. Temellendirme neymiş? Gerekçelendirme, gerekçe ya da dayanak. Şimdi arkadaşlar ÖSYM eğer cevabı temellendirme diye sorarsa kesinlikle yukarıdaki metinde şu kavramları görürsünüz. Buna da örnek bir soru zaten koyacağım ben. Gerekçelendirme, gerekçe ve dayanağı gördüğünüz anda cevap ne olacak arkadaşlar? Temellendirme olacak. Peki buna nasıl örnek verebiliriz? Mesela siz şu anda sınavlara çalışıyorsunuz. İşte diyorum, neden sınava çalışıyorsunuz? Üniversiteyi kazanmak için. Neden üniversiteyi kazanmak istiyorsun? İyi bir meslek edinebilmek için. Neden iyi bir meslek edinmek istiyorsun? Daha güzel bir hayat sürdürebilmek için. Şu anda sınava çalışmanızı ne yaptınız arkadaşlar? Siz temellendirmiş oldunuz. Püf noktaları da vermeye çalıştım size. Daha sonraki konumuzda bilginin doğruluk ölçütlerine geçeceğim arkadaşlar. Şimdiki konumuz bilginin doğruluk ölçütleri. 5 tane doğruluk ölçütümüz var. ÖSYM buradan soru soruyor mu? Evet arkadaşlar, neredeyse buradan her yıl bir soru geliyor. Zaten 5 tane ölçütümüz var. Şıklarda 5 tane olduğu için de hepsini ne yapıyor? Şıklara koyuyor. Şimdi ilk etaptaki birinci doğruluk ölçütümüz uygunluk. Neymiş tanımı? Bilginin nesneye uygunluğudur. Peki buna ne örnek verebiliriz? Diyelim ki ağaç gövdesi olan, dalları olan bir varlıktır dedim. Bakıyorum verdiğim bilgi ağaçla örtüşüyor mu? Uygun mu? Verdiğim bilgi nesneyle örtüştü mü? Örtüştü. O zaman ne olacak? Uygunluk olmuş olacak. Tutarlılık var. Öne sürülen bilginin anlam ve biçim bakımından birbiriyle çelişmemesi. Püf nokta. Anahtar kelime mi istiyorsunuz? Buyurun. Eğer bir soruda metinde çelişmemesi, çelişki gibi ifadeler varsa cevabımız olacak bizim tutarlılık. Mesela diyelim ki ben Marslıyım.
Bütün Marslılar yalancıdır ama ben yalancı değil dedim. Şu anda öne sürdüğüm bilgi tutarlı oldu mu? Evet, ben Marslıyım, bütün Marslılar yalancıdır ama ben yalancı değilim. Direkt çeliştim kendimle. Ama şöyle deseydim. Ben Marslıyım, ben yalancı değilim. Bütün Marslılar da yalancı değil dersem ne olmuş olacak? Burada hiçbir şekilde çelişmeme durumu olacak. Tümel uzlaşım nedir? Bilginin ortak bir uzlaşma sonucu kabul edilmesidir. Bunun çıkmış sınav sorusunu da size örnek olarak koyacağım. Şudur arkadaşlar. Herkesin kabul ettiği bilgi. Herkesin. Yer çekimi kuramını herkes kabul ediyor mu? Ediyor. Suyun kaldırma kuvvetini herkes kabul ediyor mu? Kabul ediyor. Aslında bir nebze şöyle düşünebiliriz. Evrensel bilgiler tümel uzlaşım içerisine girer. Çıkmış sınav sorusu neydi? Buradaki cevapta ne olacaktı? Tümel uzlaşım. Tümel bütünlüğü ifade eder. Bütünlüğü. O yüzden de tümel uzlaşım eğer böyle bir soru gelirse yukarıda evrensel, herkesin kabul ettiği bir bilgiden bahsediyorsa soruda cevabınız ne olacak sizin? Tümel uzlaşım olacak. Yarar geliyor. Yarar nedir? Bilginin fayda sağlaması. Öğrencinin en sevdiği kavram yarar. Şimdi akımlardan da bahsedeceğiz bilgi felsefesinde. Pragmatizm denilen bir akımımız var. Diğer adıyla faydacılık. Mantık şu. Eğer bir bilgi bana fayda sağlıyorsa ve beni mutlu ediyorsa gündelik hayatımda o bilgi benim için faydalı bir bilgidir. Ve bana fayda sağlamıyorsa o bilgi benim için yanlış bir bilgidir mantığı var. Yararı da fayda sağlama olarak görebiliriz. Yani faydayı veriyorsa zaten metinde soruda cevabınız yarar olur. Son olarak arkadaşlar açık ve seçiklik. Şimdi Descartes'te bu vardır, rasyonalizmi savunur Descartes. En açık ve seçik bilginin doğuştan gelen bilgi olduğunu söyler. Zaten bunu rasyonalizmi anlattığımız zaman zaten tekrar oraya değineceğim. Bilginin apaçık olması. Bakın apaçık. Yani bulanık olmayan, muğlak olmayan olması. Mesela 2 artı 2 4'tür. Bu açık ve seçik bir bilgidir. Peki ÖSYM daha önce hangilerini sordu? Onu da size söyleyeyim. Arkadaşlar yıldız koyduklarım sorulmuş sorulardır. Ama tümel uzlaşımı bazen kelime anlamını bilmediğiniz için ÖSYM daha çok sormayı yeğliyor diyebilirim. Her yıl buradan bir soru geliyor. Onu size açık ve net söyleyeyim. Örnek sorular da koyacağım zaten. Arkadaşlar bugünkü konularımız bu kadar. Ne gördük bugün? Bilginin temel kavramlarını gördük. Gerçeklik, doğruluk ve temellendirme. Daha sonra da bilginin doğruluk ölçütlerini gördük. Neymiş? Uygunluk, tutarlılık, tümel uzlaşım, yarar, açık ve seçiklik. Daha sonra artık yavaş yavaş akımlara geçmeye başlayacağız. Umarım size faydası oluyordur videolarımın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.